Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kafa Topu iki oynuyoruz arkadaşlar. Hatta ikinci video atıyorum arkadaşlar bugün. Kafa Topu iki. Arkadaşlar beni de eklemek istiyorsanız arkadaşlar oyunda. İsmim Zurna Dürüm Spor arkadaşlar ligim. Bakalım arkadaşlar şu an ciddi alalım. Bakın ligde ikinciyim arkadaşlar. Hmm. Tamam arkadaşlar. üç yüz puan aldım arkadaşlar sizin için. Sırf like, like atın diye arkadaşlar. Kimle seçiyoruz? Şunla. Biz bunu rahat geçeriz arkadaşlar.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Bizde puan var arkadaşlar şurada.
Hakem düdüğünü çaldı. Süper güçle öne geçip rakip ilk gol geldi.
Oha. Nasıl yaptın ya?
Güzel şut.
Benim
Kafa vuruşu geldi. Vücudunu siper ediyor adeta. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Arkadaşlar YouTube'da yeni değilim ama yani bayağı bir video çekmedim.
İyi vurursa gol olur.
Yani bayağı bir
Maç iki sıfır. Gol geldi.
Yani sıfır evet yani bana
Gol geldi. Ceza sahasına doğru. Kafayla topu uzaklaştırdı. Gol mü? Hayır. Hayır direkt. Süper bir gol.
Biz buradan çevirelim arkadaşlar.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Arkadaşlar gösterdiğim belki bugün daha fazla like atabilirim.
Kalesi bu golü adeta maç top yağmuru geldi.
üç iki oldu.
İşler karıştı. Nereye gitti bu oyuncu? İyi vurursa gol olur.
Hayır be, bana
Allah'ım gol! Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Maçı yarıladık.
ben süper gücümü kullanıyorum ya.
Güzel bir maç izliyoruz. Fark çok değil. Gol, gol, gol.
Bu golü kullanacağım arkadaşlar.
Güç engelleyici kullandı. Ve top ağlarda.
Aa, nereden çıktı adam ya?
Gol geldi, gol geldi. Sürekli doksanı görüyor. Fark bir. Bakalım sihirbaz topu kaybetti. Maçın bitmesine otuz saniye. Vurdu ve gol.
Acaba böyle vazgeç ya be, beraber kaldı.
Golü üstten arıyor. Fileleri havalandırdı.
altı bir. Bir gol daha geldi.
Süper güçler hala var.
üç sıfır alalım bakalım hadi.
İyi vurursa gol olur. Top ağlarda ve gol. O nasıl bir şut?
yedi altı.
Alttan gol amaçlıyor.
Arkadaşlar ben bir çekmemi istiyorsanız videoya like atın.
Ağları deldi. Süper kendi kalesine attı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor.
sekiz sekiz.
Gol! Efsane bir geri dönüş. Farkı kısa zamanda kapattı. Bakalım beraberlik bozulacak mı? Kalede çok bekliyor. Hak gol!
Aa, bir yedik be.
Bu maç henüz bitmedi. İşte bu kadar.
Ama dokuz dokuz böyle biter abi, böyle bitti.
Rakibinin altından gol peşinde ve maç bitti.
Maç bitti be. dokuz dokuz bitti arkadaşlar.
Oldukça ortada bir maç oldu. Her iki oyuncu da kazanabilirdi.
Tamam, bir maç daha yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar değişik oyunlar oynamamı istiyorsanız videoya like atın, yorum yazın.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Bazen başka videolar da çekmemi istiyorsanız arkadaşlar kanalın gelişmesi için arkadaşlar bakalım.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Günde beş video atmayı düşünüyorum. Hatta üç video atmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Maç golle başladı.
Bakın duruma göre.
Sürekli doksanı görüyor.
Ben evde boşum, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bari video çekelim.
Hayır, hayır.
Bir bir güzel.
Kızgın kendi kalesine attı. Güzel bir kafa vuruşu.
Arkadaşlar bu bölüm yaklaşık üç ya da ya üç ya dört maç yaparım arkadaşlar büyük ihtimal.
Şansını üst taraftan deniyor. Kafa vuruşu geldi.
Videodan fazla uzun sıkmak istemiyorum arkadaşlar.
Direkleri dövüyor. Yerden gol arıyor. Ve yine kurtardı. Top buz oldu.
Of be, şansa bak.
Kafayla şut çıkardı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Arkadaşlar Kafa Topu iki indirimi arkadaşlar.
Skor iki bir.
Playstore'da.
Şimdi topu görmeden oynaması gerek.
Bazı şeyler var arkadaşlar.
Ve top ağlarda.
Telefon kapanma şansınız var.
Ayağının içiyle vurdu.
Her gün, her gün değil de cuma günleri saat altı gibi şey yapıyorlar.
Ağları deldi. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller.
Turnuva arkadaşlar.
Şanssız direkten sekiyor.
Kapanma şansınız var telefona. Oradan indirebilirsiniz.
Topu direkt mükemmel bir gol. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Mücadele mükemmel. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
dört üç geri döndük arkadaşlar.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Her top ellerinde eriyor.
Hadi be.
Beraberlik golü her an gelebilir. Ve top ağlarda.
beş üç aldık maçı arkadaşlar.
Alta doğru. Maç yeni mi başlıyor?
dört beş saniye dört arkadaşlar.
Ekstra süre geldi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Gol!
altı üç. Çok rahat.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Süper güçler çivi gibi çaktı. Oradan golü var ve gol!
yedi dört çok iyi. Arkadaşlar size akvaryum videoları da çekmeyi düşünüyorum.
Ayağının içiyle vurdu.
Eğer gerçek albüm dışarıdan videolar çekmeyi düşünüyorum.
Oba, top büyüdü. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Oyun videoları da açarım.
Ceza sahasına doğru mükemmel bir gol. Maçın sonuna gelmek üzereyiz.
Bugün bayağı video attım bugün.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
sekiz bir. ona beş yapalım bari.
Yukarıdan gol peşinde. Gol geldi.
ona beş.
Gol geldi. Son saniyeler. Güzel çıkardı.
Hadi.
Topu direğin dibi. Maç sona erdi.
Tam gol yerken bitti arkadaşlar. Yeniyoruz ona beş.
Ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Çok iyi. Arkadaşlar son maçı oynayacağız arkadaşlar şimdi. İlk maçımız berabere kaldık. İkinci maçımızı yendik. Şimdi yeneceğiz inşallah.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Düdük çaldı.
Adam güzel şey oldu.
İlk tercih süt kendi kalesine attı ve topu göremiyoruz.
İlk maçı aldık ya.
Gol, gol, top filelerde.
Böyle.
Yerden gol peşinde.
Top da kafasını büyüttü.
Büyük oluyor
Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
İki gol.
Gol, gol, gol.
Çok iyi.
Görünmez oldu. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Ama bu görünmezlik işe yaramıyor.
Adeta bir asker gibi geçit ver.
Şey daha iyi. Böyle görünmez top.
Durum iki iki.
Mesela görünmez top olmuyor.
Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Maç şimdi üç iki.
Görünmez topla gol oldu. Nasıl oluyordu ya?
Kale devasa oldu.
Gol. üç.
Aman Allah'ım, o nasıl bir gol. Harika.
İki süper şeyin kullanmak için arkadaşlar.
Havadan vuruş. Gol! Top ağlarla buluştu.
Onu da kızdıralım arkadaşlar.
Maç dört dört. Mükemmel bir gol. Yerden gol peşinde.
Arkadaşlar bundan sonra böyle değişik oyunlar bakacağım.
İki oyuncunun da kafayla attı.
Onları da çekmeye çalışacağım arkadaşlar.
Gol, gol kafayla. Top kendi ağlarında. İyi vurdu. Bunu da kurtardı.
Ya da hayvan videoları da gelebilir arkadaşlar farm videolara.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Bir gol maça tekrar top ağlarla buluştu.
yedi beş tamamdır, alırız maçı her türlü.
Bu fark kapanabilir. Rakibini şaşırtarak gol, gol, gol.
Ama iki bunları
Topu doksana astı.
çok kötü oluyor.
Yerden bir şut. Kafasıyla vurdu. Bir kafa ve gol.
Çok iyi be, çok iyi be.
Maçta son düzlüğe girildi. İyi vurursa gol olur. Golü engelledi. Panter kesildi. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Gol olsun.
Hayır, hayır, tribünler kız.
Gol be.
Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Bakalım.
O kadar kolay değil dedi. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Akıl dolu bir vuruş.
Gol on bir arkadaşlar.
Alta doğru vurdu.
Evet, aldık bu maçı da. İlk başta zor gibi geldi ama.
Şimdi son on saniye. Allah ne verdiyse savunuyor. Son saniyeler.
Allah gol.
Gol! Top ağlarla buluştu. Çivi gibi çaktı.
Çok iyi. Bitti. Şöyle hızlandıralım. Bitti maç arkadaşlar.
Hakem maçı bitirdi.
Bu da son maçta arkadaşlar. Arkadaşlar video like atıp yorum yapıp değişik oyunlar oynamamı istiyorsanız yoruma yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.